B2B müşteri adayı oluşturmanın birinci amacı alıcıların belirli bir ürün veya hizmete olan ilgisini yakalayarak ve onları uyararak bir satış döngüsü oluşturmaktır. Lead üretimi için inbound ve outbound yöntemleri tercih edilebilir veya ikisinin kombinasyonunu yapabilirsiniz. B2B Lead Generation'da tercih edilen yöntem inbound'tur. Müşteri adayı elde etmek için birçok kanal ve strateji vardır. Ancak güçlü bir stratejiniz yoksa sadece zaman harcamış olursunuz. Lead üretim süreçleri söz konusu olduğunda herkese uyan tek bir başarılı yöntem yoktur. Neyin işe yarayıp neyin yaramadığını belirleyebilmek için süreçlerinizin sürekli olarak değerlendirilmesi ve toplanan içgörüler ile optimize edilmesi gerekmektedir. Değişen müşteri davranışlarına ve pazar dinamiklerine uyum sağlamanın tek yolu hedef kitleyi iyi analiz etmek ve anlamaktan geçer. Başarılı bir B2B Lead Generation stratejisi bütüncül olmalıdır. Müşteri adayı elde etmeye odaklanmanın yanı sıra aynı zamanda lead nurturing dediğimiz müşteriyi bir konuda eğitmek ve müşteriyi elde tutma stratejilerini de barındırmalıdır. Hedef kitlenize özel olarak bütüncül bir yaklaşımla doğru ve etkili strateji oluşturarak amaçlarınıza ulaşmanızı sağlıyoruz.